Odadan kadın. Çık. Hadi oğlum ya bunları al da git hadi, polis gelecek, hadi kaybol.
Ver şunları ver ver ver.
Durun çocuklar, satmayın birbirinize öyle şeyler.
Polis mi lan o?
O benim annemdi lan. Oo, sahipsiz para, ben bunu yerim ha.
Oğlum elin parası o, bırak onu, o senden bir gün çıkar ha.
Anne sen ne anlarsın ya?
İnşallah bir hafta sonra cebinden kendi paran düşer.
Vay anasını ya.
Hadi çıkar ödevleri çocuk. Yapmadınız değil mi? Ya ben söylemiyor muyum işte bu ödevler yapılacak? Sen söyle, neden yapmadın?
Hocam vallahi dayımlar falan gitti.
Bak hocam, biz günde 7 kilometre yol gidiyoruz. Evde kardeşlerime ben bakıyorum. Sen ne anlarsın fakirlikten? Oğlum bir bardak su versene.
Kes be yaşlı moruk, kendi suyunu kendin al.
Benim içimi yaktın. Bir gün inşallah evin ocağın yanar.
Evim, evim yanıyor, ocağım yanıyor, evim ocağım yanıyor, yardım edin, yardım edin, yapma. Oo kanka yeni ayakkabı almışsın.
Bunu neden yapıyorsun?
Çünkü siftah benden, bereket Allah'tan.